İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dün Ankara'da sendika başkanlarını ziyaret etti. Hak İş Başkanı Mahmut Arslan, İstanbul'da yaşamak çok zor. Çalışanların yüzde altmışı kıdem tazminatı alır almaz İstanbul'dan ayrılmak istiyor dedi. İmamoğlu da ekonomiye dikkat çekti. Evet Kerim Bey.
Şimdi yani Ekrem İmamoğlu Ankara'ya gelmişti, sendika başkanlarını ziyaret etmiş.
Evet.
Benim için bir kıymet harbiyesi yok. Kerim Bey niye diyeceksin? Ya kardeşim sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın. İstanbul'un bir problemleri var. Git onlarla uğraş ya. Ne işin var senin Ankara'da sendika başkanıyla ya, lak lakla. Ne işin var abi?
Yani sorunlar.
Sen belediye başkanısın ya.
Sorunlar vardır belki paylaşımda bu.
Neyin sorunu var abi? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var, hükümeti var. Türkiye Büyük Millet Meclisi var, yasaları var, kanunları var. Sorun varsa meclis çözer bunu.
Evet.
Devlet çözer. Sen bir belediye başkanı git işini yap ya.
Evet. Evet.
E dün manşette vardı.
Valla
İstanbul'da yedi nokta beş büyüklüğünde bir deprem olsa ne olacak diye bana sordu. Ne olur diye.
evet.
Ben de ne dedim sana? Ekrem İmamoğlu tatile çıkar dedim.
Evet.
Ondan sonra da başkası da yangın olunca, hani İzmir'de yangın vardı da işte mahallede yangın olunca bilmem kim saçını tarar diyor diye.
Evet.
E bence o lafı var ya.
Evet.
Kime söylemesi gerektiğini bilmeyen bir herif gitmiş devlete, hükümete söylemiş. Ben de ağzıma geleni söyledim ya.
Evet.
Yani sen ne işin var kardeşim? İstanbul'un bir sürü problemi var lan. Yığınla.
Çok fazla.
Çözülmesi lazım problemleri var kardeşim. He? Sen kentsel dönüşüm için sana gönderilen bütçeyi başka yerlerde, medyada sana yakınlık ve yandaşlık, yalakalık yapanlara dağıtmışsın.
Evet.
Milyarlarca para yok. Sen geliyorsun Hak İş Başkanı'nı ziyaret etmiş de sendika başkanını. Ama şimdi söylüyorum.
Evet.
E, sendika başkanlarının Türkiye'deki dinle kız, sen nereye bakıyorsun? Sen beni niye dinlemiyorsun abla?
Habere bakıyorum. Dinliyorum dinliyorum. Şeye habere bakıyorum.
Nasıl dinliyorsun abla sen ya?
Şu habere bakıyorum işte İmamoğlu ve Mehmet Arslan'la görüşmesindeki içerik, konuşmalar.
Ablacığım bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Yani tazmin, kıdem tazminatı konuşulmuş.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar hep oyun. Uyutma taktikleri. Bütün sendika başkanlarının, sendika ağalarının diyeyim ben onlara.
Evet. Hı hı.
Gidin aylık aldıkları maaşları, mal varlıklarına ve yaşamlarına bakın.
Evet.
Allah Allah, işçilerin sırtından, emekçinin sırtından, memurun sırtından nasıl zengin olan, tamam mı, lüks hayat yaşayan sendika ağalarına bir bakın, onları araştırın.
Evet.
Ekrem İmamoğlu gitmiş de e, Hak İş Başkanı. Hak İş Başkanı benim de arkadaşım. Severim de. Abi ziyaret etsen ne olacak? Etmesen ne olacak? Ne olacak abi?
He?
Etmiş işte, etmiş.
Ne olacak diyorum sana.
Yani belki konuşacakları sorunlar.
Etti, ne oldu? Şimdi ne oldu abi? Hadi ne yaptılar? Ya bunlar hikaye ablacığım.
Evet.
Sen geç. İşçi, emekçi, memuru.
Evet.
Düşünen yok kız. Bunlar hep hikaye. Onu ziyaret etti. Gazeteciler orada şak şak fotoğraf. Ben kırk altı yıllık gazeteciyim. Bunların niye yan yana geldiğini, ne konuşulduğunu, amacının ne olduğunu, mesajın ne olduğunu bilecek kapasiteye sahip bir gazeteciyim ben.
Evet.
Boru değilim ki. kırk altı yıldır bu işi yapıyorum.
Evet.
Bunları siz yerseniz ben yemem. Anlatabildim mi? Bunlar bir grup Ekrem İmamoğlu'nu bir şeylere hazırlıyor. Yakında görürsünüz.
Evet.
Tamam mı?
Bu arada Devlet Bahçeli'nin e, bir ziyaret var burada. Bir ziyaret fotoğrafı var e, önümde. Koç'la görüşmesinde bir saat var efendim. Saat çok dikkat çekmiş. Bir onu da aktaralım.
Evet.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u M H P lideri e, M H P Genel Merkezi'nde ağırlayan Bahçeli'nin odasındaki on yedi yirmi beşi gösteren saat dikkat çekti. Bunun üzerine çeşitli yorumlar yapıldı. Yaygara koparıyorlar. Efendim M H P lideri Bahçeli odasındaki on yedi yirmi beşi gösteren saatle AK Parti'ye mesaj verdiği iddiasına başlıktaki tepkiyi gösterdi. Yaygara koparıyorlar. Bahçeli şöyle konuştu. on yedi ila yirmi beş Aralık emniyet ve yargı darbe süreci on beş Temmuz ihanetinin kuluçka evresidir. Cumhur İttifakı'nda çatlak varmış gibi yaygara koparanlar hayal kırıklığına uğramaya mahkum. Günü geldiğinde hesaplaşmak kaçınılmaz şeklinde de açıklaması olmuş Kerim Bey.
Şimdi e, yani oradaki yapılan mesajlar dikkate alınmıyor. Duvardaki bir saati dikkate alıyorlar. O bir tesadüf olabilir.
Evet.
E, belki de planlı bir mesaj da olabilir. Bilemeyim. Ama ben e, şöyle bakarım olaylara. Eğer bugün bu ülkede işte e, binlerce insana istihdam yaratan e, bir e, holdingin sahibi ya da C E O'su ya da yönetim kurulu üyesi biri Devlet Bahçeli'yi ziyarete gidiyorsa bunun bir sebebi vardır.
Evet. Evet.
Yani Devlet Bahçeli ile Koç'un görüşmesinin tamamını hiç kimse ne olduğunu bilemez.
Evet. Evet.
Anlatabildim mi? Söylemezler. Ben söylemem mesela. Ben Devlet Bahçeli olayım, Koç'la ne konuştuğumu söylemem.
Söylemezsiniz.
Belki özel bir nedenle yan yana geldiler.
Evet.
Allah Allah. Belki de ortada hiçbir şey yok. Ya gideyim dedi Koç, Ankara'da epeydir Sayın Bahçeli'yi ziyaret etmedim. Lan e, o biz TÜSİAD'dayken ya da o siyasetteyken belki gönlünü kırmışızdır, kalbini kırmışızdır. Gidelim Helalleşelim, o bizim abimiz.
Evet.
Yaşını başına aldı diye gidip bir nezaket ziyaretinde de bulunmuştur. Yani her şeyi bir şeye mal etmek de doğru değil yani.
Tabii doğru söylüyorsunuz.
Öyle değil mi?
Tabii ki.
Ben onu düşünüyorum.
Olabilir. Doğru söylüyorsunuz. Peki efendim, diğer haber. Fahiş, e, fahiş zamlar yüzünden müteahhiti şikayetçi. Müteahhit de şikayetçi.
Hmm.
İnşaat sektöründe demirden çimentoya kadar her şeyin fiyatı katlandı. Zamlar ve yüksek faiz nedeniyle tam üç yüz doksan sekiz e, inşaat firması kongordata ilan etti.
Konkordato ilan etmiş, evet.
Evet, evet.
Şimdi e, ben Türkiye'nin başkenti Ankara'da otuz altı yıldır burada yaşayan, İstanbul'da uzun yıllar, on iki yıl polis adliye muhabirliği yapan, ondan sonra da yine televizyon programlarıyla İstanbul'da kalan bir adamım.
Evet. Evet.
Yani bu müte- müteahhitlik müessesesini <laughs> başına adam kelimesini koymayıp hırsız kelimesini koyduklarından bu yana müteahhitlere karşı Türkiye'de bir algı var. Adam ben müteahhitim demeye korkuyor şimdi.
Evet.
Müteahhitim dediğinde adama hırsız gözüyle bakıyorsun.
E yapmadılar mı?
<laughs>
Çoğu.
Ya herkesi kastetmiyorum.
Çoğu yaptı Kerim Bey.
Herkesi kastetmiyorum kardeşim.
O kadar bina, binalar niye yıkıldı depremde?
<laughs> Herkesi kastetmiyorum. Çok dürüst, namuslu, şerefli, onurlu, haysiyetli müteahhitler var.
Herkes değil tabii.
Arkadaşlarım da var tanıdığım.
Çoğu, çoğu.
Çok var.
Ha, çoğu.
Ama maalesef Türkiye'deki birçok insan, müteahhitim diyen insan çaldı, çırptı, demirden, çimentodan çaldı.
Evet.
Bunlar yakalandı, gördük, depremlerde yaşadık.
Tabii.
Müteahhitlik gibi bir müessesenin başına hırsız kelimesini koydular. Şimdi kimse ben kolay kolay müteahhitim demiyor.
Yazık o dürüst çalışan müteahhitlere de, değil mi?
Adam müteahhitlik yapıyor, vallahi iş adamıyım diyor.
Yazık. Ya.
Ne iş yapıyorsun diyorum.
Ne yapsın adamcağız?
<laughs> Bina yapıyorum zor diyor.
Ya.
Anlatabildim mi? Şimdi bir de müteahhitlik müessesesini şeye indirdiler. Ayağa düşürdüler.
Evet.
Tamam mı? Yani çok yanlış anlamayın. Ee, bir şey söyleyecektim, ondan vazgeçtim ya, söylemeyeyim şimdi, yanlış anlarlar. Lan söylesem mi lan?
Söyleyin, niye yanlış? Yani kötü bir şey mi? Aman kötü bir şey çıkmasın da ağzınızdan lütfen.
<laughs>
Lütfen Kerim Bey.
Kötü bir şey mi?
Hı.
Ulan burada her şeyi söylemeyeceğiz de ne söyleyeceğiz? Kötüsü mötüsü mü var?
Yani şey anlamında yani.
Hep iyi mi konuşacağız kız burası?
Başınızı derde, derde, derde sokacak bir şey söylemeyin de siz daha iyi bilirsiniz de.
E? Allah Allah. Bura cami avlusu mu kızım? Cami mi lan bura? Televizyondan insanları bilgilendireceğiz.
Tamam, bilgilendir.
Kötü bir şey söylemeyin, onu söylemeyin. Buraya. E ne yapalım buraya?
Tamam, söyleyin.
Ben her gün geleyim burada Yasin-i Şerif'e koyayım, millet dinlesin.
Unutmadan söyleyin.
Ölmüşlerimizin ruhuna Fatiha diyelim, gidelim o zaman. İnsanlara hiç bilgi vermeyelim, bilgilendirmeyelim.
Hayır, bazen sinirleniyorsunuz, unutuyorsunuz canlı yayında olduğunuzu da o yüzden söylüyorum.
Aa, unutuyor muyum gerçekten? Sen öyle san.
Unutuyorsunuz. Dün unuttunuz.
<laughs> <laughs>
<laughs> Hatırlatayım dedim. <laughs> Buyurun.
Şimdi müteahhitim diyen adamlara bakıyorsun. Diyorsun ki oğlum, lan bu ülkede avukat olmak için hukuk fakültesi bitirmen lazım.
Evet.
Eczacı olmak için eczacılık fakültesini bitirmen lazım.
Doğru.
E? Makine mühendisi olman için bir yerde fabrikada çalışmak, makine mühendisliğini bölümünü bitirmen lazım. E? İnşaatta inşaat yapamayıcı için mimar olman lazım, mühendis olman lazım. Sen kimsin diyorsun? İlkokul mezunu herif.
Evet.
İlkokuldan terk adam müteahhit.
Müteahhit.
Allah Allah.
Ne acı değil mi?
Düşünebiliyor musun? Müteahhitliğin okulu yok ya ablacığım. Önüne gelene sen müteahhitim diye ev yapmak için ruhsat verilir mi ya? Ya hangi devirde yaşıyoruz? Hangi coğrafyada yaşıyoruz? Hangi dünyada yaşıyoruz ya? Önüne gelen müteahhit ya. Bir arsa alıyor. Kat karşılığı bina dikeceğim diyor.
Değil mi?
İki tane usta buluyor. Tamam mı?
Adı müteahhit.
Adı müteahhit. Bir de yapın denetim firmaları yaptılar. Mimarlar, mühendisler, onlara da veriyor parayı. Geliyor bana olmuş mu diyor, imzalıyor gidiyor.
Ya işte.
Lan böyle müteahhitlik müessesesi mi olur abi? Bir de müteahhitlerin şeyi var. Bak şimdi beni dava açarlar belki. Müteahhitler Derneği var. Başkanla bakıyorsun petrolcü.
Petrolcü.
Evet. İki üç tane bina yapmış. Adam orada hatırı sayılır bir adam.
Evet.
Müteahhitlikle ilgili hiçbir bilgisi yok.
Bilgisi de yok.
Müteahhitler Derneği Başkanı.
Donanımı da yok. Evet, evet.
Nasıl abicim? Bir müteahhitliğin bu kadar statik hesaplar yapılması gereken bina dikiyorsun lan buraya.
Ekip çalışması zaten o binalar da nerede o ekip?
Lan bu, lan ilkokul mezununun yapabileceği şeyler değil kardeşim.
Değil.
Bunu bir mimar mühendis dikerse, müteahhitlik yaparsa tamam eyvallah.
Evet.
Ama şunu diyebilirsin Kerim Bey, adamın parası var, bina dikiyor. Ama binayı dikenler e, ilkokul mezunu değil ki. Doğru değil.
Evet.
Mimar mühendis dikiyor. Parayı veriyor ama işte o az önce müteahhitlerin başına hırsız kelimesini koyduran herif o. Çalıyor.
Ya işte.
Yolunu biliyor.
Gerçekten çok acı yani. Başımızı soktuğumuz evlerin emniyetsiz olması.
Tamam mı? Akıllı, uslu, okumuş adam çalmaz.
Yani tabii ki çalmasınlar.
Der ki lan yarın çalarsam tamam mı? Başıma iş gelir der. Diplomam elimden gider. Ben zor duruma düşerim der. Hani var ya Anadolu'da bir deyiş. Cahil cesareti diye. İşte bu cahillerin o cesareti yüzünden müteahhitlere hırsız dediler bu ülkede. E çıktı mı? Çıktı. Lan nereden geldim ben yine buraya ya?
Ama doğru söylüyorsunuz Kerim Bey. Yani bunları konuşmak lazım.
Ha müteahhitler
Gerçekten konuşmak lazım.
müteahhitler geçinemiyormuş. E, maliyetler yükselmiş.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
E zaten kimse de ev alamıyor oğlum. Lan bugün Ankara'da Gaziantep'te bir ev on altı on yedi milyondan.
on altı on yedi bin lira mı?
Keçiören'de ne?
Gazi Osman Paşa'da on altı on yedi bin lira.
on yedi milyon milyon.
Ha milyon pardon, ben kiradan bahsediyorsunuz sandım.
Yok kira kırk bin lira, elli bin lira.
kırk bin lira gerçekten öyle yani.
Bak şu anda dolarla bin beş yüz iki bin dolardan aşağı ev yok.
İnanılmaz. E yok. Yok Kerim Bey.
Bak benim oturduğum o müddet bin beş yüz dolardan aşağı ev yok. Ofisler elli bin lira, altmış bin lira.
Yine geldik evlere, kiralara yani. Ne olacak böyle?
Düşünebiliyor musun? Ee, ne diyecektim lan? Çok önemli bir şey söyleyecektim. Ha, müteahhitlerle ilgili.
Müteahhitlerle ilgili Kerim Bey.
Geçinemiyorlarmış. Şartlar zorlaşıyormuş. Şu oluyormuş, bu oluyormuş. E oğlum, yüz liraya, yetmiş beş liraya yaptığınız evi millete beş yüz liraya çakıyordunuz.
Evet.
E üç yüz liraya yaptığınız daireyi millete iki buçuk milyon, üç milyona çakıyordunuz. He? Ne oldu şimdi? Lan oğlum on yedi milyona ev mi olur lan? Yemin ediyorum adam bina yapmış elli kat.
Evet.
Gaziosmanpaşa'da. otuz beşinci kat. Havayı satmış adama. Havayı havayı. Tahmin et kaç lira?
Havayı da sat.
on sekiz milyon.
Milyon.
Havada lan, havada bir tane beton, dört duvar. on sekiz milyon. He?
Almayacaklar işte Kerim Bey. Yani ben onlara kızmıyorum ki.
Yapacak bir şey yok. Ne? Alana mı kızıyor?
<laughs> Alana kızıyorum. Yani siz oradan çıkıyor alıyor. Oradan millette para var diyorlar. Yükseltiyorlar e, paraları.
Millette para var.
Girmeyin, almayın.
Millette para var kızım.
E var demek ki.